Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün bir e, tatlı yapacağız biz e, oğlumla beraber. O gün çekimleri yapıyor. E, ev yapımı çikolatalı kruvasan yapacağız. İnşallah güzel olur. Oğlum bugün bunu yapmak istedi. Beraber anne bunu yapalım dedi. Ben ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. O şey yapmış, görmüş arkadaşında, hoşuna gitmiş. E, malzemelerimi söyleyeyim arkadaşlar. Bu bardağı alan iki buçuk e, su bardağı süt ılıttım. Ee, işte aynı bardağı alan tekrar e, yarım e, su bardağı toz şeker, bir tane maya kırk gram falan, bir çay kaşığı, e, küçük çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı e, tereyağı, bir tane yumurta. Ununu aldığı kadar koyacağım arkadaşlar. E, herhalde bir kilodan eksik gider yani unu. Bak, bakacağız bir yani bu şekilde. Şimdi başlayalım nasip olursa. Artık sütümün altını ben kapatayım. Olmuştur çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Önce mayamı şöyle birazcık şey yapayım. Arkadaşlarım sütüm biraz ılıdı. Yani şey oldu, sıcaklığı birazcık geçti. Koyayım artık. Toz şekerini koyayım. Arkasına sütümü koyayım. Ki e, maya ile şeker birleşince daha çabuk hem kabarır. Bismillahirrahmanirrahim. Biz konuşurken süt fazla ısınıvermiş. Ama şimdi oldu. Yumurtamı koyayım arkadaşlar. Tereyağımı koyayım. iki yemek kaşığı olacak. Bir daha alacağım. Bir karıştırayım arkadaşlarım şöyle. Bismillah. Şimdi artık unumu koyabilirim arkadaşlar. Bismillah. Şimdilik unumun yarısını koydum. Bakalım gerekirse tekrar koyacağım. Tuzumu koyuyorum. Yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Bugün değişik olsun dedik. Oğlum dedim e, o istedi yani böyle yapalım diye. Değişik bir şey yapalım anne dedi. İnşallah sizler de beğenirsiniz, yaparsınız. Ben ilk defa yapıyorum. İyi olur inşallah. Bunun üzerine işte e, hamur dinlenmeyi bırakacağız, mayalanacak. Ondan sonra bezelerimizi alacağız. Sonra da içine e, şey süreceğiz. Nutella'dan süreceğiz işte.
E, fırını e, şey yapacağız. İçini sürdükten sonra rol haline getireceğiz. Ondan sonra üzerine e, şey yapacağız. Yumurta sarısı süreceğiz. Daha sonra işte fırını koyacağız. Fırını piştikten sonra da üzerine pudra şekeri yapacağız. Bu hazır şeyler gibi olacakmış. Krozonlar gibi olacakmış. Çikolatalı, Nutellalı yani. O şekilde. İnşallah biz de yapabiliriz bakalım. Hayırlısı. Ben birazcık daha un koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Bu şekilde başladı bilen kabarmaya. Ee, işte yaklaşık sekiz yüz gram un kullandım. Yani paket bitmedi. sekiz yüz gram falandı. Şimdi üstüne alkol şey streç film kapatayım. Birazcık şey yapsın, dinlensin. Bir kırk dakika, kırk beş dakika falan. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hamurumuz biraz kabarsın. Üzerinde bir örtelim. Birazcık kabarsın arkadaşlar şu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum kabarmış. Çok güzel olmuş. Açalım bakalım artık. Bir yaklaşık e, bir kırk beş dakika falan geçti. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse bundan sonra alayım ben tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir havası gitsin. Şöyle bir basayım da. Çok güzel kabarmış hamurumuz. Yumuşacık. Şöyle bir mandalin büyüklüğünü falan alıyorum. İsterseniz daha küçük büyük de alabilirsiniz ama bu tam kıvam olur. Çok büyük olunca da hamurun içi çiğ kalır. Çünkü rol haline getireceğiz. E, o yüzden çok da büyük olunca iyi olmaz. Şu hatta birazcık büyük bile oldu. Hamur elime yapışmıyor bile. Unlu bile olacakmış şeye, tezgahımın üstüne. Çok güzel olmuş. İçinde şey de vardı ya, tereyağı. O yüzden güzel olmuş. Arkadaşlar ben bezelemi alayım. Tekrar bitince görüşürüz. Arkadaşlar hamurlarım kabarmış, çok güzel. Maya gelmiş. Artık şey yapacağım. Başlayacağım yapmaya. Bu şekilde. Pesemi aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle ince uzun bir hamur elde edeceğim. Bu iki tanesini ben size bir göstereyim. Bismillah. Şöyle iki kenarlarını kapatacağım önce. Çok güzel hamur, istediğin yere gidiyor yani o şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yapıyorum. Ben sizlerle paylaşmak, göstermek istedim tekrar. Çok da sık koymak istemedim çünkü şeyden dolayı. Ee, hani kabarı falan diye, o yüzden. Çok sıkmıyorum arkadaşlar. Şöyle serbestçecek. Şu şekilde. Şöyle iki kenarlarını kapatıyorum önce arkadaşım. Arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde. Hamur yumuşak olduğu için istediğim gibi şey yapabiliyorum, şekili sokabiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar toplam iki tepsi çıktı. Ee, çok güzel oldu. Şu şişkolar <laughs> birazcık, şunları da oğlum yaptı. O biraz şey yaptı, büyük yaptı, kalın sardı. Çok güzel kabar. Aslında biraz daha dursa olurdun da daha güzel kabardın. Ama iyi bu şekilde de. Fırınımızı yaktık biraz ısınsın diye. İşte böyle tam iki tepsi çıktı arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım, yumurtasını süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtanın sarısının içine arkadaşlar birazcık süt koydum. Beyazın değil, sadece sarısının içine birazcık süt koydum. Bu şekilde. yüz seksen derecede alt üst pişirmeli. Bakalım kaç dakikada pişecek. Ara sıra kontrol ederiz. Bu şekilde arkadaşlar. Soğuduktan sonra da üzerine şey yapacağım. Pudra şekeri yapacağım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtamı sürdüm. Fırınımı da yakmıştım. Fırınımı süreceğim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tam ortasına koyacağım.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ev yapımı çikolatalı kruvasanımız pişti. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık, bakın şöyle yumuşacık. Mutfak kokusu sardı. Çok lezzetli, çok güzel görünüyor. İsterseniz bir tanesini şey yapabiliriz. Bir bölük, bölerek bakabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yumuşacık. Kokusu, tadı enfes. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanları, yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı günler.